Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikizlerime e, karpuz desen bandana yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Hemen sizlerle birlikte bütün malzemelerimi aldım. Şöyle keçelerim var. Yeşil keçe, kırmızı keçe ve bir de şurada verir misin? Bir beyaz keçemiz var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu keçeleri şimdi boy boy yuvarlak daireler çizeceğiz, keseceğiz, hazırlayacağız ve yapmaya başlayacağız. Sizlere de göstereceğim tabii ki. Bir de benim elimde bu şekilde silikon süslerim vardı. Karpuzlu, bu şekilde çilekli, şöyle dondurmalı, cupcake'li falan. Bunları da kullanacağım ama en son. İlk önce bir karpuzumuzu yapalım, hazırlayalım. Şimdi ben malzemelerimi kestim arkadaşlar. En büyük boyumuz yeşil olacak. Bir saniye. Şimdi en büyük boyumuz yeşil olacak arkadaşlar. Elinizde bir bardak şey falan kullanabilirsiniz. Mesela ben yeşilimi kestim. Şunun üstüne koyup, yani bunda, bu yeşilden bir e, santim iki santim küçüklüğünde beyaz keseceğiz. Yani beyazımı da hemen göstereyim. Şu şekilde kesmiş oldum beyazı da. Bunun üstüne de kırmızıyı keseceğim. Hemen onu da göstereyim. Şöyle. Ben hepsini hazırladım, kestim arkadaşlar. Yeşil, beyaz ve kırmızı şu şekilde üst üste gelecek. Boy boy olacak. Önemli olan bu şekilde. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Yeşille beyazı üst üste koyuyoruz ve şu şekilde katlıyoruz. Katlayıp şöyle şunu yerdikten sonra buradan dikiyoruz. Sabitlemek için diktik. Daha sonra kırmızı elimizde ya, kırmızı üstüne koymadan önce, bunu sabitlemeden önce e, karpuzumuzun çekirdeklerini yapıyoruz. Onu da nasıl yaptım? Bu şekilde küçük küçük kestim. Şöyle gelişi güzel hazırladım hepsini. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi bunlar dikiliyor. Onu da göstereceğim hemen. Karpuzun üzerindeki e, çekirdekleri bu şekilde diktik biz. beş tane çekirdek diktik. İki tarafına da dikilecek bu şekilde. Gelişi güzel dikebilirsiniz siz. Aynı şekilde bunu da hazırlıyorum. Şöyle göstereyim hemen. Bu da şimdi dikilecek. Şurada. Bakın.
Şöyle oldu. Şimdi buradan şöyle bunu bu şekilde diktik ya, bunu da tekrardan buna dikeceğiz. Bakın burada katladık. Yani böyle olacak. Bunu koyacağız bunun üstüne. Düzelteyim hemen. Bu da şöyle dikilecek arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şimdi biz ikincisini dikiyoruz. Benim ikizlerim olduğu için iki tane yapıyoruz. İkincisi dikiliyor. Bunun için ben bandana aldım. Karpuzu yaptıktan sonra bu şekilde bir bandanam var. Düz. Bunu herhangi bir e, tuhafiyeciden, tokacıdan bulabilirsiniz. Yaptıktan sonra göstereceğim zaten. Bunu buraya sabitleyeceğiz. Gayet de güzel olacak. İkincisi de dikilsin. Şöyle hemen göstereyim size. Arkadaşlar bu şekilde tekrardan katladık. Ortadan ikiye katlıyoruz. Ve küçük çekirdeklerimizi şekil verdik ya siyah keçeden. Onları sabitliyoruz. Bakalım tokamızın bitişi nasıl olacak merak ediyorum. Yakın zamanda bir e, konsept çekimimiz olacak. Onda kullanacağız biz. Çilek mi karpuz mu dedik. En sonunda karpuza karar verdik. Evet, şimdi bunu da diktikten sonra üçüncü aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini birleştirdik. Dedim ya şu aradan şöyle yaptık. Daha sonra en son şu kırmızı katını diktik bu şekilde. Dikiliyor, onu hemen göstereyim. Şimdi bunlar dikildi. İkisi de dikildi arkadaşlar. Bu üçü şu şekilde. Şimdi bunun altına şöyle bir yine yeşille kapak yapacağız. Şu şekilde karpuzumuz duracak. Bunun altına bu şekilde bir kapağı ayarlıyorsunuz, kesiyorsunuz göz kararı. Bunu buraya dikeceğiz. Şimdi onu göstereceğim.
Şimdi bir tanesi dikiliyor bu şekilde. İçini doldurmaya hiç gerek yok. Zaten e, sert oldukları için.
tok bir şekilde duruyor. Kafada da güzel durur umarım. İlk defa yapıyoruz biz de. Sizlerle birlikte yapmış olduk. Sabitliyoruz şimdi. Evet. Karpuzumuz hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi gayet güzel oldu. Bakar mısınız? Şimdi bandanamız bu şekilde. Ee, şöyle koyuyorum. Şöyle düz de yapabilirsiniz ama bence bu şekilde yaparsak daha iyi olacak. İlkini birazcık geniş yaptık. Altını bu şekilde birazcık kesiyoruz. Yanlardan yuvarlak veriyoruz. Şöyle. Bunu kestikten sonra alt kapağını yapacağız arkadaşlar. Yanından birazcık tutturuyoruz iğneyle. Yeri belli olsun, kapatalım diye. Evet. Kesmiş olduğumuz parçayı da bu şekilde sabitliyoruz. Yanlardan güzelce ne dikiyoruz. Şimdi karpuzumuzu yaptık. Bu şekilde oldu.
Kalkalım anneciğim. Daha spora da gideceğiz hadi.
Hayır. Spor da var.
He. Spora gid.
Bandanayı da şöyle sabitleyeceğiz.
O zaman sen kal burada.
Bunlar bende vardı. Bunları bu şekilde yapıştıracağım dolu olsun diye. Gayet güzel oldu. Karpuzlu bandanamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Yapıştırdım boş bir bandanaya. Şunları da yapıştırdım. Bakın şimdi ikizlerin kafasına taktım. Bakalım nasıl olmuş. Bu tarafa geçsene, ışık vuruyor. Lara, aşkım çok güzel oldu toka. Beğendin mi? <laughs>